Merhabalar. 12 yıldır üstün başarıya ulaşmış genital siğilleri çok kısa sürede yok etmeye yardımcı olan Gntsiiltem ürünümüzün tanıtımını yapmak için beraberiz. Çok özel ürettiğimiz, kolay yapılmayan fakat çok güçlü bir ürün olan, bitkisel asit içeren, özel bölge siğillerini yok eden Gntsiiltem iki parçadan oluşuyor. Çekmece gibi kutumuz var. Kutuyu açtığımızda içinde bir dezenfektan sprey dediğimiz 30 cc'lik şişe içerisinde dezenfektan spreyimiz var. Bunun sprey başlığı takılıyor. Bir de pamuğun altında çok küçük 2 cc'lik siğilleri çok kısa sürede 2 ila 7 gündür genel süreç çoğunlukta karartıp kurutup düşüren özel bitkilerden oluşmuş, özel bitki asitleri damıtarak yapılmış özel bir ürün. Dezenfektan sprey önce bütün genital bölge ıslanacak şekilde sıkılır. Bir 5-6 dakika beklenir. 5-6 dakika sonra tende beyaz, küçük küçük böyle sigara külü dökülmüş gibi beyazlık noktalar oluşursa bunlar ileride çıkacak olan siğil yumurtalarının yerleridir. Dolayısıyla onları siğiller çıkmadan yok etmek gerekiyor. Diğer bu küçük cam tüpteki ürünümüz çalkalanır. Gözden uzak yavaşça açılır. Koklamayın. Bazı kişiler merak ediyor, kokluyor. Güçlü bir üründür. Tahriş edersiniz. Bu dikkatlice açılır. Beyazlayan noktalara tek dokunuş yeterlidir. Virüs anında ölür. Normal gözle görünen siğillere sabah akşam siğillerin üzeri hafif ıslanacak şekilde içinde kendi plastik çubuğu vardır. Hafif sürülür. 2-3 dakika canınızı yakar. Üfleme yoluyla geçer. 2 ila 7 gün arasında kömür gibi kararır kurur. Normal siyahlaştığında 2 gün daha sürdürülür. Bırakırsınız, dökülürler. Siğiller düştükten sonra önemli olan zemin düzse, elle ellediğinizde siğilin düştüğü yerde sertlik olursa bunlar kökü çok kuvvetli siğillerdir. Siğillerin büyüklüğü küçüklüğü bizim için önemli değil. Bazen bakla kadar büyüktür, nohut kadar büyüktür. 7 günde kararır, 7 günde düşer. Bazen sivilce gibi olur. Altta kök bakla gibi veya nohut gibi olur. Bizi bir ay uğraştırabilir. Ama çoğunluk %95'i genelde 2 ila 7 günde dediğim gibi kararır, kurur. Kalan sürede düşer. İz kalmaması için 2 yılda yapılan onarıcı bitkilerden yapılmış doğal bir yağ var. İçilebilen de bir yağ. Az sonra içip göstereceğim size. Bu yağ siğiller düştükten sonra bütün bölge yağlanır. Gerek tahrişlerin onarılması açısından, gerek o bölgede gözle görülmeyen çatlaklar varsa kapanması açısından, virüsün yayılmaması için, başka yerlere sıçramaması için özel bir yağ. Bunu mutlaka her genital bölge temizliğinden sonra da biz kullandırıyoruz. Çünkü biz erkekler sakal tıraş olduğumuzda aynaya baktığımızda bir anormallik görmeyiz. Ancak Kolonya sürdüğümüzde bütün cildimiz yanar. Bu da demek oluyor ki jilet gözle görülmeyen birçok tahribatlar oluşturuyor ve açık yarayı seven bir virüs olduğu için HPV direkt oraya yerleşebiliyor ve 2 ay ile 9 ay arasında da karşınıza siğil olarak çıkıyor. Buna fırsat vermemek için siğiller her ne kadar bir hafta 10 günde kurtulmuş olsak dahi biz dezenfektan spreyimiz zaten ilk seferde sıkılır, sonra sıkılmaz. 10 günde bir mutlaka sıkıp kontrol edeceğiz. Siğillerden kurtulsak dahi 2,5 ay dayanır. 2,5 aydan sonra risk kalkar. Siğilleri sadece yok etmek çok sorun değil. Dediğim gibi sadece küçük tüple sabah akşam sürersiniz, kararır, kurur, bırakırsınız, düşerler. İz kalmaması için de dediğim gibi özel bölge yağı bütün siğiller düştükten sonra bir hafta boyunca sürdürüyoruz. Bu yağın başka bir özelliği de içilebilen bir yağ. Ağızda aft, boğazda faranjit, midede ülser gibi sıkıntılar varsa bunları da giderir. Her gün bir orta boy kaşığı dediğimiz tatlı kaşığı sabah akşam aç karnına alırsanız hem vücut direncinizi güçlendirir hem dediğim gibi ağızda aft, kötü bakteriler veya boğazda faranjit, midede ülser gibi sıkıntıları da giderir. Hemoroid varsa sürülebiliyor. Onlara da faydası var. Yara, yanık, çatlak, burkulma, pişik, bu gibi hallerde de sürerseniz etkisini anında görürsünüz. Bel fıtığı, boyun fıtığı gibi sinir sıkışmaları varsa bunları sürün, iyileştirir. Dolayısıyla 12 yıldır başarıya ulaşmasının ana sebeplerinden biri hem kısa sürede tedaviye yardımcı olması hem kullanılan bölgede bir daha siğilin çıkmamasıdır. Fakat dediğim gibi özellikle belirtiyorum, siğil düştükten sonra bazı siğiller kökleri çok kuvvetli olduğu için nasırlı tarz siğil deriz biz onlara. Elle ellediğinizde sertlik olursa, tahriş olsa dahi 2 gün sürmeyi unutmayınız. Ürünümüz genelde tavsiye üzerine çoğalıyor. Orta Doğu, Avrupa, normal Rusya, o bölgeler ve Türkmen memleketlerinde bilinen bir ürün. Ülkemizde de çok aşırı derecede bilinmesinin sebebi de biz ürünü çıktığımız zamanlar yeteri kadar genital siğiller, HPV, human papilloma virüs dediğimiz virüs yeteri kadar bilinmiyordu. Hatta bunun %100 cinsel ilişkiden bulaştığını iddia ediyorlardı. Biz de 12 yıldır aynı şeyleri söylüyoruz. Sadece %100 cinsel ilişkiden bulaşmaz. Klozetler, lavabolar toplumun çok ziyaret ettiği yerlerden de bulaşabilir. Dolayısıyla bizim özellikle Türk insanının 1000 kişide 999'u maalesef genital bölge temizliğini jiletle yapar. Jilet de az önce belirttiğim gibi gözle görülmeyen çatlaklar oluşturuyor. O gün genital temizliğinizi yaptıysanız kalabalık ortamlarda bir klozette, lavaboda sizden önce HPV'li biri oturduysa oturduğunuzda anında kaparsınız. 3 aylık bebekte de olur, 3 yaşındaki çocukta da olur. Dolayısıyla sadece cinsel ilişkiden bulaşmaz. Yanlış bir tabir olur ama cinsel ilişkiden de bulaşan cinsel hastalıklardan da bir tanesidir aynı zamanda. Kanda gezmez, kanda dolaşmaz, kan tahlillerinde çıkmaz bu virüs. Ama kanatırsanız, yanlışlıkla keserseniz akan kanın içine virüs maalesef deriden bulaşır. Kanı bulaştırdığınız her bölgeye tarlayı tohum ekmiş gibi olursunuz ve orada mutlaka ileride vücut direnciniz düştüğü zaman çıkar.
Yani şimdilik anlatmak istediklerim bu kadar. İlerleyen zamanlarda başka videolarda mutlaka görüşürüz inşallah. Yani ürünü güvenle kullanabilirsiniz. Bu etbeni dediğimiz boyunlardakiler halk dilinde etbeni geçer ama aslında siğildir. İyi huylu hücre fazlalığıdır. O etbenlerle de sabah akşam sürerseniz kararır, kurur, düşer. El ayak siğillerinde de güçlü etkilidir. Ancak el ayak dokuları diğer bölgeye göre çok sert bir doku olduğu için onlar da maalesef zaman alabiliyor. Şimdi tabii bazı sorular da var. Tamam, bu çok başarılı, herkes memnun ama başaramadığınız olabiliyor mu? Son 3 yıldır %3 oranında, özellikle belirtiyorum, düşük bir rakam ama karşılaşabiliyoruz. Vatandaşta 10 tane var diyelim, bay ya da bayan fark etmiyor. Kararıyor, kuruyor. İkisi, yani iki siğil düştü diyelim, 8'i kalıyor veya 8'i düşüyor, ikisi kalıyor veya bir tanesi kalıyor. 3 kabuk bağlıyor, atıyor, küçülerek gidiyor. Bu tipler çıktı, bizi 1,5 ay uğraştıranlar var. Onların kendi içinde de %5 oranında başaramadığımız var. Atıyorum 10 kişide böyle bir problem çıktı. Bunun içinde de 8'inde başardığımızı kabul ediyoruz. İkisinde yine başaramadığımız da olabiliyor. Yani ürün güvenilerek kullanılacak bir ürün. Biz ürünümüzün her zaman arkasındayız. Sitelerimizde gerekli bilgiler, videolar mevcut. Ama telefonla arayarak detaylı bilgi almak her zaman daha sağlıklı olur. Çünkü yazışmalarda yanlış anlaşılmalara sebep olabiliyor. Yanlış anlayabiliyor insanlar. Veya bizim anlatmak istediğimizi tam anlayamayabiliyor. Veya onların sorularını biz tam anlayamayabiliyoruz. Dolayısıyla yani sadece küçük cam tipi aldığınızda siğilleri yok edersiniz. Ama kuluçkadaki yumurtaları yok edemediğiniz sürece o bölgede bir tane de kalsa çıkar ve çoğalır. O yüzden siğiller genelde bir hafta 10 günde bittiği zaman vatandaş rahatlıyor. İyileştiğini düşünerek spreyi falan sıkmıyor veya bir eşine dostuna veriyor. Bu olmaz. Çünkü bir tane kalsa dediğim gibi yine çıkar ve çoğalır. Buna fırsat bırakmamak gerekir. Mutlaka en geç 10 günde bir, haftada bir sıkarsanız daha iyi olur. Sıkıp kontrolü elden bırakmayın. Beyaz nokta görürseniz tek dokunuş yeterli. Görmezseniz es geçersiniz diğer haftaya. Yani bu şekilde şimdilik bu kadar. Bu özel bölge yağımız dediğim gibi çok etkili, başarılı bir yağ. Bebekler de içebilir. Yani bunun herhangi bir yan etkisi de yok. Biraz vişneye benzer rengi. Piyasadaki bizim ürüne benzetilmeye çalışan birçok ürün var. Kendi Gntsiiltem'e de üretilmeye, benzetilmeye çalışan birçok sahte ürün var. Bunlara dikkat edin. Yani biz 12 yıldır hiç zam yapmadık. 2021 pardon Ocak ayında bu yılın zam yapmak zorunda kaldık. Çünkü bizde artık kargo fiyatları arttı, kargo kapıda ödeme bedelleri arttı vesaire. Yani bu yağ şifa bir yağ. Onu da içip kendinizi gözünüzün önünde göstermiş olayım.
Bu kadar. Yani ağızda herhangi bir bakteri vesaire varsa bu rahatsızlıkları da giderecektir. Kökeni zeytinyağı kökenlidir. İçinde 5 tane onarıcı, etkili, çok her şeye faydası olan otla 2 yıl bekleterek en az yaptığımız bir ürün. Dediğim gibi yani rahatlıkla içilebilen de bir yağ. Bu yağ her evde olması gereken bir yağ. Yani insanlar düşebiliyor, bir yere kesilebiliyor. Sürdüğünüz anında kanı durdurma özelliği de var. Faydalı bir ürün. Yani ürünümüzü deneyebilirsiniz. İstediğiniz zaman anlamadığınız bir şey olursa da telefonlarımız 24 saat açık. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Teşekkür ederim. Saygılar. İyi günler dilerim.